Türk kültürünü ve dilini nasıl vatandaşlarımıza, hatta ikinci kuşağa, üçüncü kuşağa aktaracağız? Bu da benim açımdan çok önemli. Şimdi bir yapılabilecek bir şey nedir? Türk kültürünü yaşatmak için burada okullar açmak. Vatandaşlar burada çok dağınık olduğu için bu teknik olarak imkansız. Yani herhangi bir yerde okul açsanız oraya 50, 100, 150, 200 öğrenci gider, 500 öğrenci gider. Ve genellikle de aileler çocuklarını okula yollarken hepiniz yaşıyorsunuz. İşte iyi okullara gitsinler. Mahallelerinizi ona göre belirliyorsunuz vesaire. Bu iş çok zor. Teknik olarak da çok zor. Belki bir iki tane olabilir, olur. Ama asıl bizim erişmemiz gereken kitleye bizim öyle ulaşmamız çok kolay olmaz. Bu nedenle şöyle bir model geliştirelim dedik. Ne kadar yapabiliriz onu bilmiyorum. Bir tane deniyoruz. Türkiye'den öğretmen getirelim. Tıpkı buraya getirdiğimiz Diyanet'in buraya yolladığı imamlar var biliyorsunuz. O imamın maaşını Diyanet veriyor. Ama diğer işte evdir, barınmadır vesaire gibi şeyleri de buradaki community veriyor. Yani kendi aranızda bir şekilde veriyorsunuz. Onun büyük bir faydası oluyor. Aynı şeyi öğretmenlere yapalım diye düşünüyorum. Dayton'da biliyorsunuz çok büyük bir Ahıska Türkleri var. Mutlaka gidin. Çok çok güzel bir gruplanmaları var. Onlara şimdi bir öğretmen yolluyoruz. Öğretmen hafta sonları oradaki dernekte ders verecek. Ama hafta içinde de sadece bu eğitimi hafta sonlarına bırakmayıp hafta içinde de Türk çocukların olduğu okullara öğretmenleri yollayalım. Bu da tabii yerel yönetimlerle ilişkilerimizin olması lazım. Yani yerel yönetimler buna müsaade etmeleri lazım. Dayton'daki belediye buna müsaade etti. Bir okulda mesela 20 tane Türk çocuğu var. Öbür okulda 10 tane var. Öbür okulda 15 tane var. Bizim gönderdiğimiz öğretmen pazartesi günü after school'da gitsin o okula, bir okula. 2 saat orada çocuklarla beraber olsun. Salı günü diğer okula gitsin. Çarşamba diğer okula gitsin. Böylece verimliliği arttıralım. Biz ne kadar çok bir olursak, ne kadar çok bir arada olursak, birlik ve beraberlik içinde olursak bu ülkedeki sesimiz o kadar daha fazla çıkar. Özellikle buraya migrant olarak gelen, mülteci olarak gelip buraya yerleşen insanlar ve gruplar birlik ve beraberliklerini hiçbir şartta bozmuyor. Ne olursa olsun belli bir Hedef doğrultusunda herkes bir araya geliyor ve birleşiyor. Ama sadece o hedef doğrultusunda. Zaten bizim de aslında beklediğimiz, yapmamız gereken o. Hiç